Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Hasan Engin Güney. Bugün salona girdiğinde kafası karışanlar, yeni başlayan arkadaşlar için rehber niteliğinde ne yapmaları gerektiğine dair en azından fikir verecek bir video çekmek istedim. Bu videonun konusu idman olacak. Spor salonuna girdiğinde yeni başlayan arkadaşlarım ne yapmaları gerektiği hakkında birkaç bilgi vermek istedim. Çok uzatmadan konuya geçeyim. İlk olarak arkadaşlar, spor salonuna girdiğinizde korkmayın, utanmayın, çekinmeyin. Hani orada insanlar zaten hani şöyle bir algı var, hatta şundan başlayayım. Spor salonuna herkes ilk gittiğinde sanki herkes ona bakıyormuş gibi, hani onun vücudunun ne kadar kötü olduğuna dair hissediyormuş gibi bir yanılgıya düşüyor. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Hani bunu bir kenara bırakın. Çünkü orada zaten insanlar kendi idmanlarıyla meşguller, kendi vücutlarına bakmakla meşguller. O yüzden sizin üzerinizde hiçbir göz yok. Kimse sizi girdiğiniz gibi yargılamıyor. Bunu böyle düşünüp utanan, spordan hemen soğuyan arkadaşlarım var. Yani böyle düşünmemeye çalışın. Belki de vardır, hani bende oluyordu, olan oluyordu, olmayan olmuyordur. Ama insanlar sizi daha çok yargılamaktan ziyade umurlarında olmuyorsunuz spor salonunda. Çünkü herkes kendiyle meşgul dediğim gibi. İkinci olarak en büyük hani soru işareti ki benim de zamanında kafama takılan çok büyük bir soru işaretiydi. Spor salonuna girdiğimde ne yapacağım? Spor salonuna girdiğimde hangi hareketi yapacağım? Nasıl bir idman yapacağım? Ne kadar yapacağım? Kaç kilo ile yapacağım? Bunun gibi sorular vardı aklımda. Arkadaşlar, spor salonuna girdiğinizde ilk bir ay için en azından tüm vücut antrenmanı nedir onu araştırın ilk önce. Tüm vücut antrenmanı tüm vücudunuzu tek bir idmanda çalıştığınız antrenmandır en kısaca örnek verebilecek olursam. Bunun tabii daha optimal düzeyleri var bu idmanı yapabilmek için ama benim size tavsiyem ilk bir ay, 1,5 ay hani sıkmayacak kadar size. Girin, sanki aktivite yapıyormuş gibi, sanki dışarıda geziyormuş gibi, sanki oyun oynuyormuş gibi gidin hareketleri deneyin. Hareketlere bakın, mesela dumbbell row hareketi nasıl yapılır? İnsanlara sorun, spor salonundaki PT'lere sorun, işte spor salonu kurucusuna sorun, mahalle salonuna gidiyorsanız. Gidin sorun, ben bu hareketi nasıl yapacağım veya bir işte alet gördünüz, gidip deneyin bu aleti, çekinmeyin. Bunda hiçbir yanlış yok. Vücudunuzu tanımaya çalışıyorsunuz orada. Size hangi hareket daha iyi geliyor? Hangi hareketi çok iyi hissediyorsunuz? Hangi omuz hareketini daha kötü, daha az, daha iyi, çok iyi hissediyorsunuz? Bunu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bunu bir ay boyunca tekrar edin. Hani full body antrenman şeklinde bunu yapabilirsiniz. Zaten bunu çok zorlayacak kilolarla yapmayın kendinizi. Daha çok hareketleri tanımak amaçlı yapın. Böyle yaptığınızda zaten vücudunuz hani spor yapmaya alışacağı için bu süreç bittikten sonra bir split'e daha iyi geçeceksiniz. Diyelim ki hareketleri tanıdınız, araştırdınız, baktınız, işte kiloları oturttunuz, set mantığını nedir öğrendiniz, işte kaç set kaç tekrar yapılmalı, bu gibi şeyleri öğrendiniz, bir bilgi birikimi elde ettiniz. Aynı şekilde vücudunuzu tanıdıktan sonra belli bir bilgi birikiminden sonra siz artık upper lower olsun, push pull legs olsun böyle splitlere geçmeye hazır bir hale geldiniz hemen hemen.
Çok iyi yaptıktan sonra bunları, mesela atıyorum push pull legs üzerinden örnek vereyim. İtiş gününüz, push günü. Bu güne geldikten sonra siz artık göğüste mesela hangi hareketi nasıl çalışacağınızı biliyorsunuz. Çünkü siz tabii bu bahsettiğim dönemde dikkat etmeye çalışacağınız en büyük şey temel hareketlerde ustalaşmak olsun. Örneğin bench press gibi, örneğin squat gibi, örneğin barbell row gibi. Deadlift'i çok hani ben şahsen önermiyorum. Hani bazen yanlış yapıldığı takdirde çok büyük sakatlıklara sürükleyebilen bir hareket. Ben çok önermiyorum deadlift'i. Ama tabii çok iyi hisseden, bu hareketi yaptıktan sonra mental olarak, fiziksel olarak çok iyi hisseden insanlar var. Var mı? Var. Büyük de bir ego tatmini yapıyor deadlift. Hani deadlift de yapabilirsiniz. Önemli olan hareketlerde ustalaşmak. Özellikle temel hareketlerde. İşte siz bench press'te ustalaştıktan sonra işte dirseklerimi hangi açıyla tutmalıyım? İşte kasımı düşünerek hissediyorum. Zihin kas bağlantısı nedir onu öğrendim. Bunu araştırdım. Zihin kas bağlantısını öğrendim. İşte nedir onun adı? İdmanları, hareketleri, her şeyi tanıdıktan sonra ben artık push pull legs yapabilecek bir seviyeye geldim bilgi birikimi olarak. Tamam, o zaman push pull legs yapmaya başlayalım. Siz atıyorum göğüs günü başladınız. Push günü, hatta göğüs günü demeyeyim. Push gününde başladınız. 3 hareket göğsünüz var, 2 hareket omzunuz var, bir harekette trisepsiniz var. Yani itiş kaslarınızı aktive ediyorsunuz bu idmanda. Bu idmanı yaparken şunlara dikkat edin. Siz bu 1,5 aylık, bir aylık bilgi birikiminde hangi göğüs hareketinden, hangi omuz hareketinden, hangi triceps hareketinden en fazla verimi aldım? En fazla hangi hareketi hissettim? Böyle bir bilgi birikimiyle bu idman oluştuktan sonra siz artık belli bir düzeyde gelişmeye başlarsınız. Kendinizi A noktasından B noktasına fiziksel olarak getirmeye başlarsınız. Ve her idmanda, her harekette kaç kilo yaptığınızı, kaç tekrar yaptığınızı mümkünse hani bir not defteri olsun, başka bir şey olsun, takip etmeye çalışın bunu. Örneğin ben bu hafta bench press'te 50 kiloyla 12 tekrar yaptım. Bu hafta bench press'te 50 kiloyla 12 tekrar yaptım. Bu 12 tekrarı yapabildiysem çok güzel. O zaman ben haftaya 52 kiloyla, 52,5 kiloyla, 55 kiloyla 10 tekrar deneyeyim, 8 tekrar deneyeyim. Bu söylediğim şeyin adı Progressive Overload. Yani siz bu şeyi yaptıktan sonra, Progressive Overload yaptıktan sonra bilin ki gelişeceksiniz. Sizi asıl geliştiren şey bu olacaktır. Bu da sizi nasıl geliştirecek? Şöyle örnek vereyim. Kası stres altına sokuyorsunuz arkadaşlar çalıştırdığınızda ve kas yapabildiği, kaldırabildiği ağırlıklara, zorlanmadığı ağırlıklara doku eklemek istemiyor. Bu yüzden vücut geliştirmeciler progressive overload yaparak bunun önüne geçiyorlar. Size en basitinden şöyle söyleyeyim. Siz eğer ki 50 kilo bench press'e başladıysanız Ve bu bench press'i 70 kiloya getirdiyseniz siz kesin ve garanti bir şekilde söyleyebilirim ki siz kütle koyacaksınız. Çünkü siz güçlendiniz. Kütle koymanın da kendi görüşüm en kolay yolu güçlenmektir. Siz elle tutulur bir güçle bench press yapamıyorsanız, squat yapamıyorsanız, barbell row yapamıyorsanız hani çok da aman aman bir kütle beklemeyin kendinizden. Bu işin hani ağırlıkla çok ağır az tekrar mı, işte çok hafif kilo çok tekrar mı gibi muhabbetten ziyade girebildiğiniz en optimal formu bozmayacağınız, formu bozmadan kaldırabileceğiniz en ağır ağırlığı tutup kaldırabilmek mesele. Kaç tekrar yaptığınızın aslında hemen hemen bir önemi yok. Ha, benim tavsiyem güçlenin arkadaşlar. İlk başta güçlenin. Siz bir 100 kilo bench press görecek kadar güçlenin. Güzel bir bulk yapın. Zayıf arkadaşlar için konuşuyorum özellikle. İyi bir bulk yaptıktan sonra, güzel bir güç elde ettikten sonra zaten siz hani gerçekten iyi bir kas kütlesi elde etmiş olacaksınız gözle görülür bir şekilde. Bu süreç hemen olacak bir süreç değil. Hani 5x5 idmanlar var. İşte push pull legs yaparken gelişebilir miyim? Upper lower yaparken gelişebilir miyim? Güçlenebilir miyim? Arkadaşlar, benim hani 5 senede şunu anlamışımdır. Ben kendi vücudum üzerinden örnek verecek olursam. Sizi geliştirecek en yani güçlendirecek en iyi idman şekli tek bölge. Ama ben bunu yeni başlayanlar yani sizler için asla önermiyorum. Neden önermiyorum? Kas hasar aldıkça gelişir. Yani siz aslında idmana gittiğinizde kaslarınızı yırtıyorsunuz. Mikro yırtıklar oluşturuyorsunuz. Ve beslenmeyle bu mikro yırtıkları iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Uyku düzeninizle bu mikro yırtıkları iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Kasın temel gelişim aşaması budur. Hani kas yırtılır, iyileşir, yırtılır, iyileşir, yırtılır, iyileşir. Siz yeni başladıysanız ve bu kası istediğiniz kadar ilk başta yırtamayacaksınız. Çünkü siz hareket formlarını daha tanımıyorsunuz. Daha kendi vücudunuzu tanımıyorsunuz. Bunu yapmak zaman alan bir şey. Bunu yapmak süreci sevmekle, süreci geçirmekle alakalı olan bir şey. O yüzden hemen tek bölgeye yoğunlaşmayın. Şahsi şeyim, gidin full body'den başlayın, her hareketi tanıyın. Sonra split'e ayırın bunu, işte upper lower olarak ayırın, push pull legs olarak ayırın. Göğüs, omuz, sırt, biceps, işte triceps falan da filan diye ayırın. Sonra artık vücudunuzu tamamen tanıdıktan sonra, tamamen işte iyi bir güce geldikten sonra tek bölgeye geçin. Doğal arkadaşlar ve yeni başlayan arkadaşlar için yani ben bunu öneriyorum. Böyle yaptığınızda tek bölgeyi önerme amacım özellikle hani orta seviyelerde tek bölge çalışabileceğiniz en iyi idman şekli diyebilirim size. Çünkü Siz, ya biz doğal sporcular çok hızlı gelişemiyoruz steroidli sporculara nazaran. Yani steroidliler mesela, farazi örnek vereyim. Adam mesela bir günde toparlayabiliyorsa biz işte 3-4 günde toparlayabiliyoruz bir kası. Siz tek bölge çalıştırdığınızda kası, haftalık işte set sayılarını tamamladığınızda, gerekli stresi verdiğinizde, gerekli hasarı verdiğinizde sizin tam iyileşmeniz 3-4 gün olacak. Ama siz push pull legs yaptıktan sonra vücuttaki stresi atamayacaksınız. Stres birikecek, vücut kendini toparlayamayacak, yeteri kadar dinlenemeyecek. Şöyleydi böyleydi derken bir yorgunluk çökecek üstünüze ve özel hayatınızı, sosyal hayatınızı, işte işinizi, okulunuzu yürütememeye başlayacaksınız. Bunun önüne geçmek için tek bölgeyi ben gerçekten çok verimli buluyorum. Çok hani faydalı buluyorum. Neyse, konuya geri dönelim. İşte full body'den başladınız, ilerlediniz, güçlendiniz, belli bir yere geldiniz. Çok güzel gidiyorsunuz. Şimdi kafada yeni soru işaretleri başladı. Tükeniş nedir? Ne bileyim, work set nedir? İşte high volume, low volume. İşte drop set, super set. Arkadaşlar, bir idmanda atabileceğiniz en fazla, en baba insanın atabileceği work set sayısı taş çatlasın 2'dir, 3'tür. Siz 2-3 setten fazla work set atamazsınız. Her harekette tükenişe gitmeye çalışmayın. Her harekette tükenişe giderseniz sandığınız kadar fazla gelişemezsiniz. Belli bir noktadan sonra idmanda yapabileceğiniz fazla bir şey kalmıyor. İdmanlarınızı 2 saat, 3 saat kadar uzatmaya çalışmayın. Böyle bir şey yok. Ne kadar fazla idman yaparsanız o kadar fazla gelişmezsiniz. Aksine ne kadar sert idman atarsanız o kadar fazla gelişirsiniz. Bu yüzden idman süresinden ziyade idman veriminize, idmanınızın ne kadar sert geçtiğine, setlerinizin ne kadar kaliteli geçtiğine özen gösterin. Da bunlara daha çok önem verin. Bunu daha fazla ön planda tutun. Bunun tabii ne demek olduğunu zamanla anlayacaksınız. Vücudunuzu tanıdıkça anlayacaksınız. Dediklerimi şöyle bir toplayacak olursam kısacası arkadaşlar. Spor salonunuza gittiğinizde yazıldıktan sonra ertesi gün gittiniz, kıyafetlerinizi giydiniz, güzelce hazırlandınız, kulaklığınızı taktınız. İlk bir ay hiçbir şey beklemeyin kendinizden. Güzel bir idman atmayı beklemeyin, hiçbir şey beklemeyin. Siz ilk bir ay gittiğinizde hareketleri tanımaya, formları nedir bu hareketlerin insanlara sormaya gidiyorsunuz. İnternetten öğrenip oraya gidip uygulamaya gidiyorsunuz. İlk bir ayınız tamamen bu. Kendi vücudunuzu tanımak olacak. Hani az bir şey olsa tanımaya başlamak olacak. Bunu tamamladıktan sonra splitlerle beraber uzunca bir süre, gerçekten uzunca bir süre güçlenmeye odaklanın. Bulk yapın. Kalorilerinizi yüksek alın. Ağırlıklarınızı yüksek tutmaya çalışın. Bunu yaparken sakatlanmamaya çalışın. Araştırmalarınızı güzel yapın. Kaliteli kaynaklardan bakın. Önünüze çıkan işte saçma sapan bir yerden değil de gerçekten bu sporu hakkıyla anlatan insanlardan anlamaya çalışın.
Güçlendikten sonra definasyon dönemi geldiğinde şöyleydi böyleydi falan definasyonunuzu yapmanız için ayrı. Ama ilk başta güçlenmeye odaklanın. Splitler nedir onları öğrenin. Work setler nedir? Work set'i zaten az buçuk tarif ettim size. Tükenişe gitmek yani kası gerçekten yırttığınız set work set'tir. En basit tabiriyle anlatabileceğim bu. Kısacası arkadaşlar tekrardan sert idman atmaya bakın. Hareketleri tanımaya bakın. Utanmayın spor salonunda insanlara bir şeyler sormaktan, beni yargılayacaklar mı diye. Korkmayın, çekinmeyin. Siz oraya gelişmeye gidiyorsanız, nasıl okulda bir şeyler öğrenmeye gidiyorsanız oraya da gelişmeye gidiyorsunuz, oraya da bir şeyler öğrenmeye gidiyorsunuz. Güzel kaynaklardan araştırmalarınızı yapın. Splitler nedir onları öğrenin. Size en uygun hareketleri öğrenin ve kendinize uygun bir idman programı çıkartın. Bunu yapamıyorsanız bir PT'den de yardım alabilirsiniz veya uzaktan eğitimle yardım alabilirsiniz. Ama iş tamamen ilk başta sizin kendinizi tanımanızla, hareketleri tanımanızla geçiyor. Yani umarım eksik kalan bir şey dememişimdir. Hani anlatmadığım bir şey kalmamıştır. Kafalardaki soru işaretini gene bir nebze olsa da azaltabilmişimdir. Umarım yararlı bir video olmuştur sizler için. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.